Merhabalar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir bölüm çekiyoruz. Gördüğünüz üzere ayılar, güller, bir şeyler bir şeyler. Sevgililer günü çekeceğiz bugün. Benim en sevdiğim gün. <laughs> Aslında işte yalan <laughs> söyledim. Çünkü yani şöyle anlatacağım. Aslında sevgililer günü seviyorum. İş anlamında, iş anlamında çok heyecanlı, inanılmaz işte siparişler, güller, çikolatalar, ayılar, bir şeyler, bir şeyler, satışlar falan. Çok tatlı bir gün, çok heyecanlı bir gün bizim için, bizim sektörümüz için. Ama tabii yani özel hayat sorarsanız nefret ettiğim bir gün. Çünkü ben çalışırken ve milyon tane kadını mutlu ederken şunlardan bir tanesi mi gelmez arkadaşım? Bir tane ya, bir tane al, bu da senin. Yok öyle bir şey. Neyse, konumuz hiç bu değildi, ben ne anlatacaktım? Bugün biz ne yapıyoruz sevgililer günü ile ilgili? Bu bugünkü benim partnerim. Bunu bir yerine alalım önce. Şöyle koyalım. Bu da bizi izlesin. Bu minnoş ayıcık. Bugün biz sevgililer gününde bir sevgililer günü kutusu yapacağız. Böyle kırmızı güller kullanacağım, Vanda orkideler kullanacağım, Spidium orkideler kullanacağım. Yine okaliptusumuz tabii ki her zaman olduğu gibi olacak. Böyle ara çiçekler filan. Çok güzel bir kutu yapacağız. Bu hafta kutu tercih etmemin sebebi ise şu. Çünkü sevgililer gününde kutu çiçeği daha çok tercih ediliyor. Yani bunun içine küçük bir ayı ekleyebiliyoruz, çikolata ekleyebiliyoruz ya da sizin bir hediyeliğiniz varsa onu ekleyip böyle onunla birlikte sunabiliyoruz. O yüzden kutu çiçeği her zaman bu dönemde daha çok tercih ediliyor. Bir de nereye göndereceksiniz? Atıyorum bir yemeğe mi gittiniz, bir restorana mı gittiniz? Oraya gider. İşte bir otele gider, eve gider vesaire. Her yere daha kolaylıkla götürüp taşıyabileceğiniz bir şey ya da gönderebileceğiniz bir ürün oluyor. Şimdi önce yine tabii ki yeşilliğimi işlemekle başlıyorum işe. Sevgililer günü ya, inanılmaz seviyorum. Şimdi yine tabii siz gelmeden önce ben bu ıslak oasisimi koydum. Yine bizim çiçeklerimizin taze ve suda kalmasına yarıyor bu. Bildiğimiz üzere artık bunu öğrendik.
İnci, peki bu sevgililer günü nereden çıkmış?
Hemen anlatayım canım. üçüncü yüzyılda Roma'da ikinci Claudius bekar erkeklerin savaşta daha başarılı olduğunu fark etmiş ve bekar erkeklerin evlenmesini yasaklamış. Ne saçma. Sonra o dönemde yaşayan Aziz Valentin de gizli gizli bu sevenleri evlendirmeye başlamış. Yazık tabii, adamcağız iyilik yaparken canından olmuş. Çünkü bunu fark eden ikinci Claudius ölüm emrini vermiş. O yüzden Aziz Valentin öldürülmüş. Sonra da Aziz Valentin günü diye ona kutsal bir gün ilan edilmiş ve kutlanmaya başlamış. Bu da böyle sevgililer günü diye nasıl evrildiyse, nasıl konu buralara geldiyse bu ayılara falan <laughs> hiç fikrim yok gerçekten.
Nasıl bir kapitalizmse bu?
<laughs> Yani bir Aziz'in öldürülmesinden yani ayıya nasıl gelebiliriz arkadaşlar? Ben bu güle nasıl gelebiliriz çok merak ediyorum. Ama insanoğlu, anladın mı? Nasıl evriliyorsak demek ki bu işte böyle evrile evrile işte bir şeyler bir şeyler falan filan oldu. Neyse, çok da güzel olmuş. Çünkü bize de sebep çıktı çiçek yapmak için. Bugün de daha çok tabii ki hepimizin bildiği üzere böyle kırmızı güller. Şunu ne olur yakın çekin. Ne olur çok para <laughs> verdim, yakın çekin.
Yönetmenim ne olur yakın çeksin. <laughs> Şaka bir yana gerçekten çok güzeller. Temeli tabii ki de simgesi sevgililer günü kırmızı güldür. O yüzden biz bugün birazcık kırmızı gül olarak gideceğiz ama ben mesela kırmızı lalelere de bayılıyorum. Çok isterim kırmızı gül yerine kırmızı lale gelsin. Ya da böyle alternatif renkler, işte pembeler, somonlar falan da tercih ediliyor. Bunları tercih edebilirsiniz ama yok ben klasikten şaşmayayım arkadaşım, madem sevgililer günü hakkını verelim diyorsanız tabii ki de alın yüz tane kırmızı gül. Çok cesaretiniz <laughs> varsa ben hemen sarıp veririm. Vallahi hiç sorgulamam bile. İnşallah bu sevgililer gününde de öyle koca yürekli arkadaşlarımız çıkar diye umut ediyorum. Şimdi yavaş yavaş ben tabii ki bunu yeşilliyorum. Böyle hafif siyah mor arası. Aslında bunları böyle e, ara çiçek olarak kullanıyoruz. Tek başına kullanılmıyor ama aranjmanlara çok yakıştığı için aralara böyle istediğimiz gibi kullanabiliriz. Ay keşke bir tane de kamera olsa da şuradan şöyle çekse beni. Çünkü şu an siz benim yaptığımı böyle net göremiyorsunuz.
Arada çevir de görelim.
Peki ya, özür dilerim, pardon ya, benim adam. Bu da benim adam, yönetmenim. <laughs> Buyurun şöyle yeşilliyorum şimdi. Burada hiçbir şey yok şu an, bundan anlamazsınız tabii ki bir şey. Evet hadi bakalım, kırmızı güllerden mi başlayalım?
İnci, bu ayıların ismi var mı?
Yok ama isim koyabiliriz. Yani bunlar dümdüz ayı. Bakayım. Bu böyle gri bir... Ya çok tatlı değil mi? Ama biraz bunları gösterebilir miyim size? Bakar mısın? Ayakları falan var. Yemin ederim biraz daha uzasa benim boyum kadar. Bak. Ama hiç istemem bana ayı gelsin, biliyor musunuz? Bile bana biraz şey gibi geliyor. Ne bileyim. Ya da alınmadığı için kıskançlık yapıyor da olabilirim. Böyle mikilerimiz falan da var. Her şey var. Bakalım kim hangi şanslıya gidecek çok merak ediyorum. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben bu gülleri siz gelmeden, yani bunun orijinal formu bu değil. Siz gelmeden önce ben bunları tek tek açtım. Hatta size şöyle bir tane gösterebilirim nasıl açılıyor gül. Bu tasarımına bağlı yani. Bu size kalmış bir durum. Ben çok seviyorum ama gül açmayı. Şöyle yeni nesilde böyle yeni akımlarda şimdi bu gülleri böyle açıyorlar. Ben de bu sene açarak kullanmayı tercih edeceğim. Şöyle böyle tek tek açabilirsiniz. Bakın on dört Şubat'ta, on dört Şubat'ta değil. Biz on üç Şubat'ı gecesi hazırlıklarımızı yapıyoruz. on üç Şubat'ta herkesi gül açmaya davet ediyorum arkadaşlar. Buradan bu da bir çağrımdır.
İnci, bana o on dört Şubat'a gül siparişi gelirse benim güllerimi açtırma.
Böyle. Ne için?
Sevmiyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Müşteri ne isterse ben onu yapmak zorundayım. Atıyorum ben mesela bu açılmış bir gülden işte o görseli beğendi. Müşteri dedi ki işte on dört Şubat'ta bana bu aranjmandan hazırlayın. Ben neyse, neyi beğendiyse onu hazırlıyorum. Ama şimdi seni bir tanıdığım için tabii ki de senin güllerini açmam deyip hepsini açıyormuş. <laughs> Tamam tamam açmayacağım, söz veriyorum. Ama ben açılmasını isterdim. Çünkü bence çok havalı duruyor.
Mümkünse gül değil zaten ya.
Ne istersiniz Seda Hanım? Buyurun. Şimdi sipariş mi alıyoruz, YouTube mu çekeceğiz? Ben anlamadım arkadaşlar. Burada bir karış... Yönetmenim biraz müdahale eder misiniz konuya? Yani şu an size siparişiniz mi? Yoksa burada YouTube'da seyircilerimize anlatacağımız Sevgililer Günü aranjmanı mı? Bu arada şöyle bir şey var. Şimdi Sevgililer Günü'nde sevgilime ne almalıyım dediğinizi duyar gibiyim. Biz burada çiçek yapıyoruz. Okey, çiçek alalım. Zaten alalım. O temelimiz olsun. Ama bunun yanında birçok şey ekleyebiliriz.
Mesela işte kız arkadaşınız, sevgiliniz, eşiniz çikolatayı çok seviyordur. Böyle özel tasarım, güzel el yapımı ya da sevdiği bir çikolata markası varsa bilmiyorum. Güzel bir çikolata alınabilir. Ne alınabilir? İşte böyle sevimli peluş oyuncaklar alınabilir. Tabii ki pırlantalar, takılar falan alınabilir. <laughs> Bence öyle bir şey alın. Ama tabii ki de parfüm benim, evet, can evimden vurdunuz.
Parfüm.
Parfüm, ölürüm. Parfüm alsa biri bana çok mutlu olurum. En best hediyeliğim parfüm. Bayılıyorum, aşığım, çok seviyorum. Biri bana alsa çok mutlu olurum. Sevgililer Günü de bunun için bence çok tercih edilebilir bir gün. Biz de bu sene şöyle bir şey yaptık. Güzel bir, yani favori bir parfümümüzü onun içindeki notaların çiçekleriyle, yani ana temel notası mesela frezyaydı. Onunla meç edip böyle bir müşterilerimize sunum yaptık ve çok güzel geri dönüşler aldık. Ama tabii ki de ben size bu bölümün sonunda bu kutumuza da bir tane parfüm eklerim. Onunla da nasıl uygun oluyor görmüş oluruz hep birlikte. Bu arada ben böyle yavaş yavaş güllerimi işliyorum. Biraz inişli çıkışlı yapıyorum. Daha zengin, daha havalı dursun diye. Size arkadan çok şekilsiz, saçma sapan bir şey geliyor muhtemelen şu an ama döndüğünde çok mutlu olacaksınız. Azıcık göstereyim mi yönetmenim? Ha? Şöyle gidiyorum. Bakın. Şöyle, böyle. Bu birazcık şey, asimetrik bir tasarım oluyor. Artık böyle yani yapıyorlar. Mesela işte bilmem ne kutuya yüz tane gül sırala, koy. Koy yan yana, koy onu da koy, onu da koy, onu da koy. Ya ben bilmiyorum, ben sevmiyorum. Benim çok tarzım bir şey değil. Ama onu da sevenler ve tercih edenler var tabii ki. <clears throat> Biz bugün daha değişik, daha farklı, güzel bir tasarım çalışıyoruz. Bu arada bu sevgililer günü çok anlamsız bulan ve o günde ekstra bir şey almak istemeyen bir kitle de var. Var yani bunlar. Bak gülüyor, sen kesin onlardansın. <laughs> Erkeklerin yüzde doksanı, yüzde doksanı diyorum bakın. doksan dokuz demiyorum, gene biraz insaflı davranacağım. Böyle düşünüyor. Çünkü onlar için sevgililer günü ekstra külfet. İşte almak zorunda ol. Bak bak şöyle cümleler var. Yani almak zorunda olduğum, bana dayatılan bir günü kabul etmiyorum. Ya saçmalama yani, dünya kabul etmiş, sen mi etmiyorsun? Alacaksın yani. O çiçeği alacaksın o kıza. Yapacak hiçbir şey yok yani. Bu arada en marjinal, ay ben de saçma buluyorum falan diyen kız bile bu gülü arar arkadaşlar. O yüzden hiç hiç öyle şeylere girmeyin. Alın kırmızı gülünüzü, çiçeğinizi, çikolatanızı, ayınızı, neyse işte. Gidin yani, hiç hiç öyle şeylere girmeyin. Bu arada bu biraz biraz artık şekil almaya başladı. Ben bunu ne yapacağım? Şimdi güllerimi işledim. Şunu şöyle göstermek istiyorum size. Çok güzel oldu. Canım güller. Güzel oldu. Arkasını kapatmam lazım. Ha bu arada şu elimdeymişken şunu göstereyim. Dediğim gibi yani her bütçeye uygun bir şeyler çalışmaya çalışıyoruz biz. Bu orta ölçekli bütçede bir aranjman olacak. Böyle bir şey almak isterseniz bu tabii ki e, bambaşka bir kategoriye giriyor. Ama mesela çok minimal, çok daha zarif, küçük bir şey olsun ama şık olsun derseniz de Biz böyle bir şey tasarladık. Böyle okaliptuslarla, çardak güllerle daha minimal, daha küçük, belki kendi hediyenizin yanına ekleyerek yine bir şey çalışabiliriz sizin için. Şimdi ne yapalım? Orkide koyalım. Tabii ki de benim tüplü, minnoş, harika spidium orkidelerim var burada. Bunları da böyle gönlümün istediği yere koyacağım. Buraya koyarım, buraya koyarım. Üçüncüyü nereye koyalım? O da burada dursun. Yeter mi? Yetmez. Bugün sevgililer günü arkadaşlar. Üç tane orkideyle mi kandıracağız kızları? Saçmalamayın. Biraz da o yüzden spidium orkide, e, spidium değil pardon, Vanda orkide koyacağım. Ben bunları çok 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 seviyorum. Böyle çok özel, çok nadide bir orkide cinsidir bunlar. Uzun yaşarlar. yirmi gün kadar yaşar. O yüzden atıyorum güller öldüğünde bunları da böyle alıp küçük kahve yanına koyabilir kız arkadaşınız. Ama tabii sizin bu kadar detay düşünmenize gerek yok yani. Aldın mı aldın. Oha, Vanda orkideli falan aldım saçmalama diye. Bunları da koyduk. Şimdi ben buna birkaç tane daha gül eklemek istiyorum. Biraz böyle daha zengin dursun. Daha güzel olsun tasarımımız. Çok güzel bir kutu çiçeği oldu. Bunu şimdi bir hediyeyle birleştireceğim. Biraz daha okaliptusa ihtiyacım var. Tabii ki. Benim yönetmenimin en sevdiği çiçek bence okaliptüs. Değil mi yönetmenim? Her bölüm var. Her bölüm var. Ben de çok seviyorum arkadaşlar bunu.
İnci, bunu da hediye ediyor muyuz?
Tabii ki hayır. Yani sevgilisi varken bize mi düşer? Sevgilisi gelsin alsın çiçeğini. Sevgililer gününde, özel günlerde hediye etmiyoruz. Normalde bütün çiçekleri seve seve hediye ederim. Ama böyle bir günde, sevgililer gününde sevgililerin alması gerekir. Hepimiz bu beklenti içerisindeyiz. Biliyorum kızlar. Bu arada kızlar diyorum ama bence erkeklere de sevgililer günü hediyesi alınabilir. Çiçek de alınabilir bunun içinde. Belki kırmızı gül almazsınız ama daha alternatif başka bir şey alabilirsiniz.
Ne mesela?
Mesela starliçe alabilirsiniz. Starliçe çünkü erkeğe hediye edilen tek çiçek gibi böyle literatürde öyle geçiyor. O yüzden starliçe daha cool, daha asil bir erkek için hediyelik olabilir diye düşünüyorum. Ha illa ben sevgililer günü yani kadın erkeği yok bu işin kardeşim kırmızı gül alacağım diyorsanız tabii ki kırmızı gül de tercih edebilirsiniz. Ha bu arada mesela siyah gül de var. Siyah gül de tercih edilebilir. Şu da bir alternatif olabilir erkek arkadaş için. Siyah, yani bordo siyah diyeyim, gala. Mesela bunu da böyle ince uzun bir vazoya koyup çok asil, güzel bir hediyelik, küçük bir belki böyle Vanda orkideyle birleştirip şöyle göstereyim. Erkekler, size böyle bir hediye gelse mutlu olmaz mısınız? Zarif bir vazoda. Hı? Ne dersiniz? Bence çok güzel bir hediyelik olur. Böyle erkek arkadaşınız için de kızlar tercih edebilir. Kim götürecek bu çiçeği? Kim götürecek dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki sevgililer gününde bu çiçeği bu minnoş ayı götürecek. Çok tatlı değil mi? Şöyle yapacağız arkadaşlar şimdi. Bak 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 ne yapacağız. Şimdi bu yazık, kıyamam, bu ayıcık. Kendini taşımaya hali yok. Bir de şimdi buna çiçek taşıtacağım. Bakın bir sarıl. Bir sarıl kardeşim bu çiçeğe. Hı, bir dakika. Bağlayacağız. Anam düşüyor. Bakın çok tatlı oluyor. Çok. Ayı da böyle şey gibi, nasıl diyeyim? Erkeği temsil ediyor. Anladınız mı işte? O götürdü ya. O öyle. Çok. <laughs>
İnci, sen erkeklere ayı mı dedin biraz?
Aynen ya.
Bip bip burayı kesin. Erkekleri hayır, hakaret asla içeren bir video değil. <laughs> Hayır, çok seviyorum erkek arkadaşlarımı. Çok çok hepsi çok kıymetli. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu minnoş ayıcık bu güzel kutuya böyle sarıldı. Tamam mı? Bir de ne demiştik? Bir hediyelik ekleyelim demiştik. Parfüm demiştik. Ben şu an kendime özgü bir kutu yapıyorum aslında. Bunu bana yollasınlar. Ay çok güzel, çok güzel. Bunu da ne yapacağız? Böyle kutumuzun bir yerine iliştireceğiz. Sabitleyeceğiz tabii ki bunu. Şu an ben e, şey yaptığımız için böyle tutuyorum sadece. Siz görün diye. Böyle. Ya bu kutuyu alan hangi kadın mutlu olmaz böyle bir günde? Lütfen bana söyleyin. Parfümümüz, ayımız, gülümüz. Daha ne istersiniz? Bir sevgililer gününün gerektirdiği her şey burada var arkadaşlar. Hepinizin sevgililer günü kutlu olsun. Sevgili olsun. Hepinizin sevgilisi olsun. Ben de bu özel günde böyle güzel şeyler hazırlamaktan çok mutlu oluyorum. O gün de sizin için çalışıyor olacağım sabaha kadar. Hepinizi çok seviyorum. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Ve tabii ki bugüne özel bir şarkı gönder gelsin. Yine gelirken herkes ayrı bir panikken, çay ortasında cepler delikken, çiçekçi abla gülerken, kokudan hediye olur mu? Olur olur. Doyurur, doyurur. Bye bye.